Arkadaşlar, bugün arenasını tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bir şuradan hemen paramızı bir biriktirelim, alalım. Şimdi gidip yukarıları mukarları yapalım. Ne yapacağız acaba öyle? Bekle şu kıza bakayım, hala e, domat lan hala mı yapıyorsun lan? Bak dur, bak o onun içine doma havuç koyacaksın, havuç havuç. Bak hala yapmıyorsun ya. Ben bir gün seni kovacağım. Ha, kovmam, kovmamı da haber vereceğim ha. Tövbe tövbe. Çıkayım, çıkayım şuradan bir. Buradan ayarları yap. Tamam. Ne yapıyorsunuz lan? Dur lan Alen Şaki. Alen. Adasının sakinlerine bir şey söyleyeceğim. Sevgili Alen adası sakinleri. Bu sefer burada uçak merkezi yapılmaz. Ay birazcık abartıp konuştum ha. Alo. Seni buradan uçaklarımı gözetliyorum. Bak birinizden kovacağım ha. Bana, bana hatırladın. Bir de ben yeni kovacağım ha. Ay. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi gidip hemen şu, şuradan bir para alalım. Aa şurada sekiz. O ne lan? Sekizmiş. O ne lan? Ne diyor bu? Lan yol yaptık yol. Uçakları buradan mı indireceğiz? Hey arkadaşlar, bakın uçak merkezime. İyi bakın. Lan bu siz hala orada mısınız lan? Bir de o kadar vurdum onu. Oo, ben duyan var mı? Aha şunu da koyayım. Neymiş la bu? Lan oğlum iki on dolara yol yaptık ya. Ben çimentomu dökerdim. Niye atıyorsunuz lan onu? Bak şu anda ben sinirletiyorsunuz. Arena adası sakinleri. Ah, la D J. Arkadaşlar ben buraya bir D J almayı düşünüyorum ama videoların yakınında D J de alacağım ha. Size söyleyeyim. D J de alacağım. Oo, gidiyoruz, gidiyoruz. Lan orada Hindistan, lan niye Hindistan yok? Evet arkadaşlar, şuradan bir güzel paramızı çekeyim, sonra da oraya gidelim. Bir oradan para çekiyorum, bir buradan para çekiyorum. O zaman oradaki para bir kenara kadar da şurada birazcık oynayacağım ha.
Şşt, siz de çok iyi çalışıyor musun? Siz hala burada mısın? Lan. Kardeşim. Oh. Birazcık şuradan kaşı. Birazcık da şuradan. Oh, çok iyi yaptın. Bak seni kovacağım ha. İki, iki, iki gündür buradasın. Al, seni hiç fark etmediğimi sanma. Seni de aldı. Biz sana aldık bir kahve, bir de bad, bir de tabak, ta, tabak. Hiçbir şey ödemiyorsun ha. Bekle şurada. Bekle şurada şimdi. Bak şimdi onların bavullarının altına mı saklan? Tamam şimdi düğünde. Kardeşim burada de ki onları onları böyle döveyim de çıktı. Sen de burada öcü varmış de hayalet varmış de çıkın de. He nasıl plan değil mi? Sonunda onları başımdan alabileceğim. Üç gündür buradalar. Yok lan iki miydi lan? Bak unuttum unuttum. Martılar lan martılar. Bırakın benim adama gelmeyin. Şu tarafa konsalar ne güzel olurdu. Bakın buraya. Fun Park. Fun'u ben ne yapayım lan? Full yazsaydım bari. Full Park. Güzel isim ha. Full Park. Yakında sinemalarda. Dur hemen şurada birazcık eğleneyim. Ana. La ben burada çocukluğumu yaşayacağım oğlum. Zaten ben de çocuğum zaten. Baksana tipime. Ay. Ah. Kim oldu la bana? Akşam oluyor. Neyse ya birazcık salıncakta sallanalım mı arkadaşlar? Bence de. Oo, yuppi! Yuhu! Tam lan ineyim birazcık. Kaydıraktan kayayım lan. La ben iyi ki aleyna havasını koymuşum lan. Oh! Beynim kırıldı lan. Bilet. La bilet istemiyorum ben. Git sen komşulara bilet ver. Ben ne yapayım bilet oğlum? Şuradan birazcık şey alayım. Şuradan birazcık gidebilir miyim? La bu ne işe yarıyor ki? Dur lan bir deneyeyim. Ne işe yarıyor ki? Oo, oo. Lan ne bağladınız? Ana! Lan yardım edin, yardım edin. <laughs> Lan oğlum. Çok güzeldi ama değil mi? Birazcık da güzel değil. Neyse ben gideyim Babi AliEren adasına. Şu anda AliEren adasını tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. Sadece birazcık eksikleri var. Yani çok eksikleri var ama, ama uçak merkezini, bu Paris'ini, yani ilk, ilk başını ve parkını yaptık.
Çok güzel değil mi? Aleyna alsın. Mükemmel bir şey. Bunun bir de ikisini yapmak lazım lan. Evet tamam, mükemmelizim. Aleyna. Baby. Oha. Oha. Bu kadar paranın geçeceğini ben bilmiyordum. Şuradan şuradan bir para alayım, bir yerlerde dolaşacağım. Zık tık. Sen iyi misin? Bakayım de. Lan çok sallama boynunu. Boyun fıtı olursun. Ahmet. Sen de çalışan. Bak polis diye buraya koydum. Sakın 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 bilet olmayanları buraya getirme. Aman yani parası olanları. Oğlum lan ben seni de unuttum ha. Şşt, Ahmet şunu da koy ya. Ee, dört gündür burada uyuyor. Kaldıramadık oğlum. Nasıl bir uyucuymuşsun sen? Kardeşim sen de iyi çalışıyorsun. Sana bedava bir şey vereceğim. Ama ne? Laptopumu versem yok lan, laptopu var mı? Ya şuradan çıkayım. Al, al. Üf ya, hediye olarak ben ne vereyim ona? Gidip bu adayı ona veremem. Bu ada benim lan. Tamam lan. Dört gündür telefonla konuşuyorsun. Oğlum lan senin bu kadar acelen ne lan? Dört gündür telefonla konuşuyorsun. Bitiremedin. Seni, seni birisi mi çağırıyor? Birisiyle mi konuşuyor? İki gün, dört gündür buradasın lan. Ya şunu alayım mı? Yok lan. Şimdi param gider. Yok lan. Param da çok benim zaten. Bir şunu alayım bir. Bu ne? Oho, paketleniyor burada. Şimdi şurada çıkalım. Şuradan çıkayım. Ne yapsak arkadaşlar ya? Bu taraf bitti. Başka taraflar bitti mi? Bakayım arkadaşlar, ben şu tarafları bir bakayım. Heh, burayı komple bitirmişiz arkadaşlar. Şimdi bir şurayı yapalım. Komple bitirmişiz biz orayı. Şimdi bu taraflar var birazcık da. Güzelmiş. Buraya ben hep tavşanları koyuyorum. Neden lan? Başka bir yer var mı? Yok lan, uçak merkezimi yapmaya çalışıyorum sadece. Benim param çok azaldı. Nasıl oluyor la bu? Az önce doksan, doksan sekiz param vardı. dokuza düştü, şimdi dolduruyorum. Paraları doşuyoruz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Ben de siz videoyu beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. Çakilla sen de.
Ana güzel oldu. Orada ne var? Dur lan göreyim kaç milyonmuş. Beş. Ucuzmuş lan. Alırım ben bunu. Ana ne oldu? on lira. Lan on liraya paramı aldınız. Ama güzelleşmeye de başlıyor ya. Gittikçe güzelleşiyor. Oha. Ben öyle nasıl çıktım adama? Vallahi de arkadaşlar ben bir gayip bir ustayım. Evet lan. Gayip bir ustayım. Para almak istiyorum. Çünkü param bitti. Ahmet ben ters yöne gidiyorum. Öyle yapma. Tamam. Tamam oğlum lan. Bunun eli arkadaşlar bunun eli fıtı oldu lan. Elini böyle buga girdi buga. Buga girdi. O paraymış ucuzmuş. Üf ya şunu almak istiyorum da çok para. Ben o kadar parayı nereden bulayım kardeşim? Orada uçak arkadaşlar. O kadar uçağa o nasıl yeter? Burayı komple bitireceğiz demiştim arkadaşlar ve komple bitirdik. Evet arkadaşlar. Bugün bugün çok eğlendik, oynadık ve şimdi de birazcık evet arkadaşlar ve şimdi de birazcık zıplayacağız. Zıpla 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 zıpla. Ne durdu lan? Şimdi biz gidelim. Daha bir işimiz var. Babi AliEren adasını nasıl yapacağız oğlum lan? AliEren adasını nasıl yapacağız? O kadar çok yer lazım ki. O kadar çok yer lazım ki. Bowling şu anda çok bozuk. Gidelim hadi. E tamam gazlı görünüyor. He bakın. Hı. Ben gösteri. Gösteri nerede? Buradan bin lan. Nerede lan? Neredesin lan sen? Bankamda para birikmiş mi? Bir bakacağım sana. Sen para biriktiriyorsun. Lan oğlum. Ben işte. Ben sana para biriktirmedim mi? Gitmiş. Bu kadar para vermiş la bana. Bari gideyim de bir şey yapayım da bunda. Şu yol ne lan? Şuradan merak ettim. Bunu alayım bir. Evet. Şimdi gidelim. One one.
Lan oğlum az kalsın gidiyordum. Neyse. Ay az kalsın gidiyordum. Aa, tamam tamam gidiyorum. Düzgünce gidiyorum. Oo, geldim. Bu ne yaptım ben? Bu neymiş? Aa, benim buna acayip yeter parası. Bunun buna acayip yeter. Tamam. Bu neymiş? Benim de buna param yeter. Siz bir de buna para mı diyorsunuz lan oğlum? Ben bunu iki dakikada bakarım. Siz bir de buna. Evet yapıyoruz arkadaşlar. Bu tarafa ne koyacak bizi? Oha artık. Ali Baba'yı koyduk la biz. Gerçekten Ali Baba koyduk. Ali Babacığım sen iyi yap tamam mı? Sen iyi yaparsın. Ben sana güveniyorum. Lan oğlum burayı komple bitireceğiz herhalde. Hı hı. Yok. Yok ablacığım. Ver bakayım şunu. Okulan bunlar pahalı. Gidip şuradan paramı çekeyim. Arkadaşlar çok güzel oluyor. AliEren adası çok güzel oluyor. Bu ne lan? Işık gibi. Aldım. Yeni aldım. Tamam lan. Şimdi gidip şu merkezi yapalım. O ne? O neresi lan? Bir bakayım bir. Parası kaçmış onun. Ucuz, ucuz değilmiş. Benim o kadar param vardı da başkalarını harcadım. O ne? Neydi? Neyse alayım lan. Bu ne doksana? Bu ne? Bu ne? Ana bir yer daha yaptım. Oho. Bunu yaptım la ben. Bunu yaptım baş şaşırdım ha. <laughs> Şaşırdım. Buna şaşırmak deniliyse tabii arkadaşlar. O ne? Yok lan ucuzmuş bu.
Gidip şuradan bir şeyler alalım. Ne tamam. Aa, burada balık otası var, ağlar var, gemi var. Böyle şeyler var. Ben oğlum lan çok güzel oluyor bu arada. Şimdi kafayı yiyeceğim la bu adayla. Onlar ne lan? Yeni mi geldi lan bunlar? Yeni gelmiş. Gerçekten arkadaşlar. Yeni gelmiş. Ne yapıyoruz da biz? Gittikçe bir şey yapıyoruz ama. Oha! Oha! Abi ben bunu nasıl alayım? Neyse. Onu başka zaman alırım. Şunları bir alayım. Teşekkürler. Ya, teşekkür ederim. Şunu da al. Bunu da al. Tamam. Şu taraf ne lan? Tam değil palamone. Bir bak şimdi. İyi güzelmiş. Anne buradan bir şeyler alıyor. Ya gördüğüm her şey bu kadar ya. Evet arkadaşlar. Bugünkü Evet arkadaşlar bugün çok eğlendik. Videolarımızı yaptık. Çok güzel eğlendik. AliEren adasını yaptık. Ama ama siz de bari like atın. Abone olun. Sizlere görüşürüz diyorum. Ve hoşça kal diyorum. Diğer iki bölümlerimde merhaba, hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.